Hakikaten.
Yönetmenim, sıradaki haber neyse geçebilir miyiz?
Geçtiğimiz hafta Serenay Sarıkaya bir dergiye evinin kapılarını açmıştı. Serenay Sarıkaya'nın evine harcadığı para dudak uçuklattı. Serenay Sarıkaya'nın servet değerindeki mutfağı. Serenay Sarıkaya'dan sonra hangi güzel oyuncu evinin kapılarını açtı? Tuba Ünsal'ın evinde dikkat çeken detaylar. Çılgın Dershane, Vizontele Tuba gibi yapımlarda rol alan, şu anda Mehmet Fetih Sultanı dizisinde Mara Hatun karakterini canlandıran Tuba Ünsal bir derginin yeni sayısı için evinin kapılarını açtı. Ünlü oyuncunun beğeni toplayan evini turlamaya başlıyoruz. Tuba Ünsal'ın yeşilliklerin içinde müstakil evinin bahçesiyle başlıyoruz. Bahçede yemek yemek, çay kahve içmek için güzel bir köşe bulunurken yoğun çalışmalardan sonra müzik dinlemek ve zihnini dinlendirmek için bu köşe adeta biçilmiş kaftan. Evin içine geçiyoruz. Tuba Ünsal'ın tablolara ve porselen süs eşyalarına ilgisi dikkatleri çekiyor. Anlaşılan Tuba Ünsal evin dekorasyonu için kesenin ağzını açmış. Güzel oyuncu evin bazı yerlerinde büyük dekoratif ürünler tercih etmiş. Son olarak geçiyoruz yatak odasına. Serenay Sarıkaya'nın aksine oldukça sade bir yatak tercih edilmiş. Yatak odasında yatak dışında eşyanın bulunmaması dikkatlerden kaçmadı. Serenay Sarıkaya'nın evine harcadığı para dudak uçuklattı. Evinin büyük bir kısmında antrasit rengini tercih eden Serenay Sarıkaya'nın evine harcadığı ücret adeta el yakıyor. Üzerine bir ayna konumlandırdığı özel tasarım yatağı tam 400.000 TL. Leopar desenli kanepe sizce ne kadar? 300.000, 400.000, 500, 600, evet tam 600.000 TL değerinde. Evinin kapılarını açtığında evin en dikkat çeken kısımlarından biri de mutfağı olmuştu. Başarılı oyuncu sanayi tipi mutfağı için 2 milyon TL'yi gözden çıkarmış.
Hadi buyurun.
<clears throat> Yorumlayın diyorsun.
Şimdi aynen Serenay'la Tuğba'nın evini konuşalım. Biraz da bunu konuşalım. Keşke hep böyle konuşsak. Programın başından beri bunu söylüyorum. Keşke onun parasını konuşsak, onun mutfağını konuşsak, onun leopar yatağını konuşsak, öbürünün sevgilisini konuşsak. Keşke. Keşke bu haberlerle karşınıza gelebilsek. Keşke.
Evet.
Evet, Serenay'ın evi çok pahalıymış arkadaşlar. Yani bir koltuğu, sadece o leopar koltuğu bile 600 bin liradan bahsediliyor. Mutfağı, sadece mutfak, o gördüğünüz soğuk buzdolabı, sanki mutfağı değil de buzdolabına giriyormuşsunuz gibi yapılan o dekoratif mutfak 2 milyon. Sadece mutfağın kendisi tek başına 2 milyon.
Kazanıyor. Bölüm başına dizilerden 1 milyon 200 haftalık.
O aile dizisinden aldıydı o.
Reklam anlaşmaları bambaşka zaten. Reklam anlaşmalarından daha büyük meblağlar alıyor. Dijitale dizi yapsa oradan da çok büyük paralar kazanıyor. Kazandığını işte tabii o oturmayacak, o almayacak, biz mi alacağız?
Bir de anlaşmaları da var onun haricinde.
Tabii.
2,5 milyon alıyor bölüm başına. Sadece tek bir projeden. Aynı anda eş zamanlı olarak iki farklı projede rol alıyor şu anda. Biri bu oynadığı dijital platformdaki dizi, bir yerde yine saçını kısa kestirdiği diğer projesi. Bu ikisinden birlikte aldığı paraları ve reklam anlaşmalarını hesap edecek olursak bu kazandığı meblağlar ve oturduğu ev çok yerinde ve haklı olarak alabileceği bütçelerde olduğunu düşünüyorum ben. Evi çok konuşmuştuk. Geçen haftaya damgasını vurmuştu evindeki mobilyaları ve mobilya seçimleri. Biz de burada çok yorumlamıştık bu seçimleri. Çok mekanik bulmuştuk evini. Evde ev sıcaklığı yok diye yorumlamıştık ama bu da yine anlaşmalı olduğu bir mimarlık firmasıyla ortak bir çalışması. Yani Serenay'ın kendi vizyonu olduğunu ben düşünmüyorum. Tamamen mimarlık ofisinin, evet, asla düşünmüyorum.
Aa, sana katılmam mümkün değil.
Serenay'ı kendi haline bıraktığında inanılmaz rüküş bir kadın.
Tek
Ne giyinmeyi bilir,
Mümkün değil. Mümkün değil.
vizyonu ne biliyor musunuz evdeki?
ne davranmayı bilir. Yönlendiriliyor Serenay.
Mümkün değil. Aynalar diyeceksin, aynalar diyeceksin.
Evdeki tek vizyonu leopar koltuğu.
Ayna.
Çünkü evinde dev bir leopar koltuk istiyormuş. Mimarına bunu bildirmiş. Yani evet, biraz değişik. Bir tane mimar var çok ünlü. Paran olduğu için de mimar senin oturacağın evinle alakalı bütün dekorasyonu yapıyor. Düşünsenize, siz oturacaksınız ama başka bir insanın fikriyle oturuyorsunuz. Bana bu da çok sıcak gelmiyor.
Hayır, o ama ne istediğini sorarlar yani sonuçta neyi nasıl.
Tamam işte leopar koltuk istiyorum demiş. O 600 bin liralık leopar koltuk
Ona göre mi
Leopar
gelmiş.
yürümüşler bu şey?
kanepe. Leopar kanepesi olması, leoparı tercih etmesi desen olarak kanepede ve onu çok sevmesi, evin içinde sürekli olarak o kanepeyi kullanması, bir de her yerde aynı olması, özellikle yatak odası yatağın üzerinde.
<laughs> Ayna.
Yorumlarda libidosu yüksek bir insan, bir kadının seçenekleri böyle olur şeklinde geçiyor. Ben de katılıyorum. Yoksa bir kadın neden bütün banyosuna, her tarafına ayna, yatağına, her yere, yatak odasına özellikle her tarafına ayna, yani
Veya kendini çok beğeniyor, seviyor.
Şimdi normalde ayna mimaride daha böyle küçük alanları derin ve büyük geniş göstermek için yapılan bir şey ama burada amaç biraz farklı. Biz de bu amacı aslında yorumladık. Yani insan banyoda da çok özür dilerim de o hallerdeyken her yerde ayna olsun istemezsin yani mesela.
istemezler, evet.
Hani ya da yatarken tepende bir ayna olsun istemezsin mesela. Bunlar biraz daha başka boyutlarda düşünceler. Bunlar ama bu ayna fikri bu arada Serenay'ın kendisinden çıkmış.
Ya bizim çok Türk aile örf, adet, gelenek, göreneğe uygun değil.
Yani kendisi istemiş.
Çünkü bizde ev gezme vardır biliyorsunuz.
Mahrem alanlar.
Hani yeni gelin olursun. Yeni gelin olunca da ev gezmesine gelirler. Evi oda oda dolaştırırsın. Bir düşünün şimdi, bir hayal edin. Bir ev yapıyorsunuz.
Evet, belki olabilir sizin namahreminiz yatak odanız ama yatak odasına kadar gidiliyor biliyorsunuz. Düşünün yani evin tavanında yatak odanıza bir ayna yaptırdınız. Bütün kayınvalideniz, anneniz, halanız, teyzeleriniz, anneanneniz, neneniz, dıdınız ev gezmesine geldi, tavanda ayna. Hı. Hadi açıklayın buyurun.
O adetler kalmadı.
Hadi açıklayın.
O adetler kalmadı.
Bak bütün aile fertleri aynaya bakıyor.
O adetler kalmadı. Şimdi bizim ünlülerimiz İtalya'dan adetler, New York'tan adetler alıyorlar.
Ha.
Şimdi ben Tuba ile Serenay'ın evini karşılaştırdığımda Tuğba'nın evini daha sıcak, daha samimi buluyorum.
Hı hı.
Çünkü neden? Şöyle, Tuğba'nın biliyorsunuz ki çocukları var.
Evet.
Serenay bekar bir kadın. Şimdi Tuba ile Serenay'ı karşılaştırdığımızda bu iki unsuru lütfen es ve pas geçmeyelim. Şimdi Serenay bekar, çoluğu yok, çocuğu yok, daha böyle işte kafasına göre yaşayan, tek başına yaşayan, kendine göre özel bir alan yaptırmış.
Mert Demir'i var onun.
<laughs> Ama Tuğba'nın evi daha sıcak ve daha samimi geliyor bana. İçindeki mobilyalarına baktığım zaman da böyle bunlar ucuz mobilyalar değil.
Değil.
Bunlar tabii bunlar özel tasarım
Minimal ama çok pahalılar. Evet.
Bu ne? Bunun ne olduğunu birisi bana söylese.
ürünleri ve
Bu kırmızı ne? Nedir? Adı ne?
ya bunlar
Ne
O bir
çok
o?
tasarımcının
Ne bu?
pahalı özel tasarımcıların.
sandalyesi.
Sandalye mi o? Bence
Evet.
Yatak nasıl?
sandalye değil.
Tuğba'nın yatağı çok değişik.
Yatak da çok bence değişik ve güzel. Yani ben aslında evdeki şeyi seviyorum. Yani objelerle zenginleştirip o
Bu ne ya? Bu kırmızı. Bu ne? Bunun lütfen bunu sen anlat.
Abicim,
dresuvar Bilal Beyciğim, dresuvar.
Ne?
zenginlik göstergesi abicim.
Buyur bir daha söyle.
Dresuvar.
Dresuvar. Fransızca mı?
Zenginlik göstergesi.
Dresuvar.
Fransızca mı? Ne bu?
Dresuvar diyorlar. Yani o kapının girişine konur o.
Hı hı.
O tabii ki değişik bir şey yapmış. Orada bak mesela bir tane puf.
Yani ne işe yarar? Yani yüksek sehpa mı?
Şimdi bak hani böyle eve girdiğin zaman anahtarını falan atarsın ya
Evet.
Evet.
Ha koy.
dresuara.
Kapı girişinde
Orada da bir tane de küçük bir puf gibi bir şey var. Orada da oturur
Ne puf, darbukaya benziyor.
Ne o ya?
ayakkabını giyersin. Ya ben beğendim bak açıkçası çok daha beğendim. Yani bu sebepten dolayı
modern mimari.
Yanında da bir darbuka var değil mi?
da
Evet, darbuka.
Yanında. O darbuka.
darbuka değil o ya.
Darbuka değil o.
O puf puf Bilal
Ne o? Ne o?
Darbuka değil.
Beyciğim.
Puf mu? Ha.
O oturup ayakkabını bağlıyorsun falan filan gibi bir şey işte o.
Vazo da olabilir, geniş bir
Ha.
Bir de ahşap dokunuşlar var Tuğba'nın evinde.
vazo da olabilir.
Hmm.
Ahşaba da ağırlık verilmiş. O ahşap tabii ki eve bir sıcaklık veriyor.
Bence o ev eski.
Peki bu eski bir ev değil mi?
Eski bir ev. Evet.
Makyajla süslenilmiş mi diyorsun?
Evet eski bir ev, bak şeyinden belli zaten, parkesinden belli.
Bu.
Eski bir evin mimarisini görüyoruz. Dokunulmamış yani.
Peki bu yatak odasında bir yönetmenim yatağa bir daha gidebilir miyiz?
O ruha.
Bu yatağın böyle bir basamaklı olması neyi ifade, ne anlatıyor? Yani onun bir anlamı var mı?
Yani o bir yer yatağı.
Gizli şuur altına bir şey mi veriyor? Ha?
Hayır, hiçbir şey vermiyor. O bir yer yatağı.
Üç basamaklı yatak ilk defa görüyorum.
Ya işte tam yere böyle şey olmasın diye hafif kademeler yapın.
Ha?
Tasarım Bilal Beyciğim bu.
Ya Tuba Ünsal'ın evinde de İngiliz çay takımlarının olduğu bir <laughs> dolap beklemiyoruz herhalde değil mi? Bu annelerimizin evinde vardı ya eskiden. Bu hani hiçbir işe yaramayan koca koca
He.
Bende var.
dolaplar var ya mesela örtüler falan.
Bende var.
Var mı hala?
Var var valla.
Anne de mi anneanne de var?
Annem Var ya.
Kendi evinde var değil mi?
Annem geçen gün yatak odama dantel şeyler koymuş. Anne dedim bunları niye koy? Şimdi büyüklerle yaşamanın böyle bir şey
Kalmadı ama tabii el işi.
Ha bak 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 bu.
istiyor.
Geleneksel evler.
Geleneksel hep.
Yani birinci bir şeyi başarınca birinci basamağı hak ediyorsun. Bir şeyi başarınca ikinci basamağı, öyle bir şey mi var yani? Ödüllü bir yatak bu. Bu nedir yani?
Ay kendimi
Bu anlamı ne? Bunu
Yatağa
döveceğim.
Havuza
hakikaten bu ha?
girerken mi?
benziyor, havuza.
Ay
Yatak
Ne bu?
Bilal.
havuza benziyor.
Jacuzzi görünümlü bir şey yapmışlar.
Değişik zevk.
Bence orada su yatağı olabilir.
Kimsenin yatağına herkes karışamaz. Herkes istediği yerde yatsın.
Bak garip ya.
Bence hiç garip değil, çok da güzel.
Ha?
Oh ne güzel. Yer yatağı en
Değişik.
Gizemli.
sağlıklısı, en sağlıklısı.
Ama özelliklidir bu yatak zaten.
Japon tarzı.
Hani şimdi bir yatak almaya gidiyorsun.
Özellikle. Evet.
Yatağın sadece kendisi, o yattığınız yatak bazasız olan 190 bin lira falan.
Dünya para.
Sana 190 bin lira tabii
Aynen. İyi bir yataksa.
E tabii.
iyi bir yatak. Bu fiyatlarla alabiliyorsunuz yani. Serenay'ın yatağının 400 bin lira olduğunun bilgisi var. Ayna bence dışındadır. Ayna farklıdır fiyatı.
Ya
Tuba 3 evlilik mi yaptı? 3 evlilik yaptı diye biliyorum.
3 evlilik yaptı.
3 evlilik yaptı.
İkinci eşinden, üçüncü eşinden evet çocukları var.
Çocukları var. Güzel varlıklı evliliklerde yaptı. Şimdi bakıldığında Tuba da çok uzun soluklu işler yapmadı. Öyle çok yüksek.
ama Tuğba'nın
Serenay'ın kazandığı paraları kazanmıyor yani.
evet,
Şu anda.
Kazanmıyor.
evet.
Ama güzel yaşıyor.
Ama zengin sevgililer.
Ama güzel yaşıyor.
Ama en son sevgilisi kimdi biliyor musun?
Kimdi?
Evet, Hintli milyarder.
Hintli milyarder onun yatında yaz tatilini geçirdi.
Ayrılmış ondan Bilal Beyciğim.
Çok zengin bir sevgiliydi.
O zaman bu imkanlarda yaşaması normal.
Ayrılmış.
Yani sevgilileri zengin olunca demek ki he?
Ya Allah aşkına yani bir erkeğin parasıyla yaşamak veya imkan olması ne kadar saçma bir şey ya. O erkek hayatında var olduğu sürece o hayatını öyle daim edebilirsin.
Tuğba'ya söylüyorsun değil mi?
Tuğba'ya söylüyorum tabii.
Evet. Yani
Yani acaba o çocukların babasından nafaka mı alıyor? Çünkü aktif bir hayatı, iş
Yok ya
Kim?
hayatı da yok.
organizatör
Mirgün mü?
Ha?
arkadaşlarım var.
Mirgün'den mi?
Ne bileyim işte kimse.
Ay yok.
Yok organizatör arkadaşlarım var. Ödül töreni falan yok mu, sunuculuk işi falan diyormuş.
Yapmış sunuculuk, yaptığı sunuculukta da Sinan Akçıl'a mikrofonu açık kalmış, demediğini bırakmamış.
İhtiyacı var işe yani. İşte konuşulsun ki daha çok iş gelsin diye orada öyle bir
Onu da yapamıyor ki. Yani.
O da olabilir.
strateji yapıyor tabii.
Yani velhasıl kelam her iki evde güzel aslında. Tabii ki amaca yönelik, tabii ki o anki aile hayatı.
Evet.
Yani işte dediğim gibi bekar. Serenay şu an bekar.
O yüzden parti evi yapmış.
İşte
DJ setup'ı bile var. Hem de kendi kullanmayı bilmiyor.
Ama ne konuşuldu ya?
Hangi DJ geliyor da çalıyor o evde sabahlara kadar.
Ne konuşuyor? Bayılıyoruz bak.
valla Serenay'ın evi Tuğba'nın
Yani değil mi?
<laughs> kendimizi fakir hissettik bir an.
evine göre 10 kat daha kıymetli, para olarak 10 kat daha kıymetli ama Tuğba'nın evi benim için daha
Evet.
Daha sıcak.
yaşanılır. Hangi ev desem ben Tuğba'nın evinde.
Evet.
Çünkü çocuklu ev başka, o evin
Ben de onu derim. Bir şey
Yani o sıcaklığı
sıcaklığı başka.
söyleyeyim mi? Serenay'ın evine girdiğin zaman bir kasvet yok mu?
var canım. Basıyor, basıyor, basıyor.
Kasvet var, basıyor.
Mekanik, mekanik.
Çok metal var.
Stüdyo gibi, ev gibi değil.
Bana orası depo, depo.
Heh.
Bir çekim stüdyosu gibi. O da gitmiş poz vermiş gibi. Yani o
Evet.
AVM otoparkı gibi oda
sıcaklık geçmiyor. Buzdolabı.
Hı.
yok, böyle her yer gri ve mekanik.
Buzdolabı. Aynen.
Sanayi mutfağı nedir ya?
Şey gibi.
Neyin kafası bu Serenay
Ha evet. Ya gerçi
Bence o da orada çok yaşamıyordur
ya? Sanayi mutfağı ne ya?
ya ne
fazla ya.
Ha?
konuşuyoruz? Serenay'ın zevki. Kendisi girip sanki biz giriyoruz yatağa, aynaya bakarak uyuyoruz. O leopar koltukta sanki biz kükrüyoruz.
Konuşuruz. Konuşuruz. O ünlü, o ünlü.
Ama seviyoruz.
Bak biz komşunun evini de konuşmayı severiz.
Konuşuruz. Konuşuruz.
O ne almış? Bak gidersiniz komşuluğa, bir halı değişir, bir küçük zigon değişir. Küçücük bir böyle bir örtü değişir.
Konuşulur.
Onu hemen fark edersiniz. Dersiniz, değişmiş dersiniz. Bizde hanımlar ev dekorasyonu konusunda hoşuna gidiyor. Kimin nesi var? Özellikle ünlülerin yaşantılarının içerisindeki detayları da çok merak ediyoruz. Aşkları kadar nerede yaşadıkları da çok seviliyor.
Nerede uyudukları?
Çünkü günümüzde zaten ev gezme programları da çokça var. Ya da dergilere böyle işte çok büyük dergilere evlerinin kapılarını açıyorlar falan. Siz açıyorsunuz, biz de konuşuyoruz.
Konuşuruz. Çünkü o bir ünlü. Sanayi mutfağı nedir ya?
Reklama gidiyoruz.
Sabaha kadar konuşurum. Reklamdan sonra Yalı Çapkını dizisinin finalini artık söyleyeceğim.
Bilal abi. Tamam söyle abi.
Artık söyleyeceğim. Ayıp oluyor seyirciye, söyleyeceğim artık.
Söz söyleteceğim. Yalı Çapkın'ın finali ne zaman?
Ne zaman? Evet, evet.
Bilal Özcan açıklayacak. Bizden hiçbir yere ayrılmayın.
Söyleyeceğim.
Kısacık bir reklam.
Evet, evet. Evet.